Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için yarın çalışıyorum sizler de videolarını beğenirseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Neslihan Atagül'den Gülden yetkini paylaşım geldi arkadaşlar geldi de görev görmez aynı görüntüleri sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşımları devam edeceğim arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı abone olmayı unutmayın Şimdilik benden bu kadar olsun İyi seyirler diliyorum hoşçakalın